Arkadaşlar herkese merhaba. PK videolarından sonra farm serisi videomuza da başlıyoruz. İlk olarak CZ'de AOF slotunu dönmeye karar verdik. Yanıma bir Priest aldım çünkü tek başına sıkıntı oluyor. Karuslar tarafından darlama falan çok oluyor. O yüzden ikimiz döneceğiz. Ben ufaktan başladım. Bakalım inşallah yeni güncellemeden sonra droplar buraya yüklendi biraz da. Magic Hammer olsun. Ağırlık olarak diğer droplar olsun. Sizinle beraber göreceğiz. İlk olarak başlangıçta gösteremedim. İki tane keseyim dedim. Magic Hammer attı. Onu da dropların arasına ekleyeceğiz. Biraz da lag var. Evet, bu şekilde devam edeceğiz. Videoyu burada durduruyorum arkadaşlar. Drop attıkça açıp da size göstereceğim. Şimdilik duraklatıyorum. Tekrar görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, ilk pusumuzu aldık. Yaklaşık bir 15 dakika falan oldu. 4 tane Magic Hammer attı. Bir tane de bus attık. Yani ilk başlangıca göre 15 dakikalık bir zaman dilimine göre güzel bir drop. Kesmeye devam edeceğiz. Bu saatlerde umduğum gibi darlayan olmadı. Yani gelen giden yok hatta. Bir 15 dakikadır yani dediğim gibi kimse gelmedi. Rahatlıkla kesebiliyoruz şu an. Bakalım inşallah bol droplu bir video olur. Şunun da kutusunu açalım. Tamam. Videoyu durduruyorum arkadaşlar burada. Yine ara ara açıp göstereceğim size de. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, bir de fragment aldık. Bunu da göstereyim aynı zamanda. İki tane de Magic Hammer attı kapattıktan sonra, boost'tan sonra. Şu an güzel gidiyor. Sıkıntı yok. İnşallah böyle devam ederiz. Darlayan da yok. Roma hazırlık da yapmayalım ama rahat rahat takılıyoruz burada. İnşallah kimse gelmez. Şunu da keselim. Evet, reisi öldürdüler. Durduruyorum arkadaşlar tekrardan videoyu. Drop aldıkça tekrar açacağım. Evet arkadaşlar, şom ağzım herhalde devreye girdi. Slotu bastılar ama kovaladık. Hoj diye bir arkadaşımız geldi. Darlamaya çalıştı ama geldiği yere geri gitti. Evet, devam edelim biz.
Yani aslında kesecek bir sürü adam varken gelip de böyle hani farm yapmaya çalışan insanları gelip kesmek gereksiz. Yani item yapmışsın o kadar, git dışarıdaki adamları kes. Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz zaten yeni güncellemede droplar biraz diğer yaratıklara yüklendi. Troll slotları gitti, golem slotları gitti. Pek iyi olmadı ama PK yavaşladı. GB fiyatları yükseldi bu yüzden. İnşallah en kısa sürede eski haline döner. Evet, bir Magic Hammer daha aldık. Diğer slotlarda Magic Hammer atmadığı için Magic Hammer'ın fiyatları da 450-500K kadar bir yükseldi. Yani yaklaşık 7 tane Magic Hammer olmuş. Güzel drop. Başladığımda 99-100 civarı bir Wolf vardı. Şu an 81 tane kalmış. Yani yaklaşık yarım saati yakın bir zaman dilimi olmuş. Yani özellikle aslında farm amaçlı gelinir mi orası tartışılır ama hiçbir yer olmadığında, boş yer bulamadığında burayı tercih edebilirsiniz. Yani droplar öyle kötü değil. Yani çok da iyi denmez ama boş kalmaktansa burayı dönmek de iyidir yani. Bir yerinde dur ya. Tabi tek geldiğinizde biraz zorlanabilirsiniz. Yanınıza bir Priest ya da bir Attacker bulmanız sizin faydanız olur. Yani Attacker bulursanız daha rahat kesersiniz. Priest bulursanız da adam geldiğinde çok zorlanmazsınız. Tercih orada size kalmış.
Reisimiz de bizde burada korumalık yapıyor. Yani gördüğünüz gibi tekrardan geldi arkadaşlar. Yani gelmeseler olmaz zaten. İşsiz tayfa diyorum ben bunlara. Yani gelmeyin. Gidin abi sağda solda PK'nızı atın. Yani buraya gelmenin amacı yok bence. Gelip burada NP vereceğine böyle. Git kardeşim. Git farmını, PK'nı yap. Farmcılara ne karışıyorsun? Ha bak kilitlendin öldün. Git şimdi tohumuna. Yorma bizi. Kardeşim kesildiysen daha neyini ısrar ediyorsun? Şimdi Priest alıp geldi. Şimdi 3-4 kişi daha alıp gelecek yanına muhtemelen. Yani kesemiyorsan zorlama. Evet, bir de çitin aldık arkadaşlar. Warrior çitin donluk. Videoyu durduruyorum tekrardan. İlerleyen zamanlarda açacağım. Zaten bir 15 dakikalık bir zamanımız kaldı. Tekrar görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, diğer busumuzu da aldık. Bununla beraber toplamda 8 tane Magic Hammer, 2 tane bus, 2 fragment, bir tane çitinimiz oldu. Şu ana kadar güzel gidiyor. Problem yok. Bunu da keselim. Bu arada son Wolf'ümüz bu. Videoyu da aynı zamanda bitireceğim. Zaten son RPR'm de geldi. Şunu da keseyim, hatta sonlandıralım. Yani yaklaşık 57 dakika falan oldu. 58 dakika falan oldu. Tamamdır. Bununla beraber ton atalım şimdi. Droplara bakacak olursak da dediğim gibi 8 tane Magic Hammer, 2 tane buz, 2 fragment ve çitin oldu. Rakam olarak da Magic Hammer'lar 4M'e yakın para yapıyor. Buslar da 5M desek. 2 fragment var. Bunun tam fiyatını bilmiyorum. 1M'den desek 2M de bu yapar. Çitine de aynı şekilde 1M sayalım. Toplamda 9, 10, 11 yani 10-12M arası bir rakam denk geliyor. Yani özellikle buraya gelinir mi o tartışılır ama boş kaldığında ya da hiçbir yerde yer yoksa gelip bu slotta farmlayabilirsiniz. Kötü bir slot değil. Yani çok çok iyi denecek bir hal değil. Çünkü tek başına farmlaman biraz zor olur. İki kişiyle beraber yapıldığında kişi başı 6M falan kalıyor. Boşta kalmaktansa iyidir. Evet, videoyu da burada bitiriyoruz. Şimdiden teşekkür ederim. Destekleriniz için abone olmanızı bekliyoruz. Videonun devamı gelecektir. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.